Büyük hedef, kutlu düşle, baş koyduk bu yürüyüşe. Ak sevdayla dirilişe, söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye. Hizmet için bu ülkeye, söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın?
Bomba kuruldu.
Söyle bu ikilik niçin, bitsin bu ayrılık, bu kin, kardeşlik ve barış için, söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye, söyle var mısın? Söyle var mısın?
Tamam, hadi gidelim.
Ege, Doğu, Karadeniz, Marmara, Trakya, Akdeniz, birlikte Türkiye'yiz biz. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya, söyle var mısın? Söyle var mısın?
Dikkat! Bomba atıyorum. Hadi gidiyoruz.
Hedefi aşkla vurmaya, nefrete karşı durmaya, Yunusça dünya kurmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye. Hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Bacı, kardeş, genç, ihtiyar, birlikte çok yolumuz var bu yolun sonuna kadar. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın?
Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum! Tamam, hadi gidelim. Tamam, hadi gidelim.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Tam kafadan.
Kırmızı takım.